İstanbul'da dün farklı adreslerde birbiri ardına yaşanan silahlı saldırılarda 4 kişi yaralandı. Küçükçekmece'de 2 silahlı saldırgan haraç alamayınca otogaleriye kurşun yağdırdı. Açılan ateş sonucu araç almaya gelen bir müşteri vurularak ağır yaralandı. Kaçan 2 saldırgansa gözaltına alınırken Silivri'deki bir çiğ köftecideki tartışma da silahların ateşlenmesiyle kana bulandı.
Otogaleri silah sesleriyle yankılandı. Araç almaya gelen müşteri saldırının ortasında kaldı. Düşe kalka kaçmaya çalışsa da vurularak ağır yaralandı. Gökhan Erol Küçükçekmece'deki otogaleriye araç almak için gitti. O esnada içeride iki silahlı saldırgan vardı. İddiaya göre haraç istemeye gelmişlerdi. İşyeri sahibi vermek istemeyince silahlarını çektiler. Peş peşe tetiğe bastılar. Ortalık bir anda savaş alanına döndü. Silah seslerini duyan 41 yaşındaki müşteri kaçmak istedi. Ancak kurşunlardan birinin hedefi oldu. Vurularak yere düştü. Canavliyle ayağa kalkıp birkaç metre koştu. Sonra tekrar yere yığıldı. Saldırganlar kaçarken polis kısa sürede olay yerine geldi. Ağır yaralanan müşteri hastaneye kaldırıldı. Hayati tehlikesinin olduğu öğrenildi. Ekipler çevredeki güvenlik kameralarını inceledi. İki silahlı saldırgan kısa sürede gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Küçükçekmece'de bir saldırı daha yaşandı. Bu kez hedefte oto tamircisi vardı. Bir aracın direksiyon koltuğunda tamir işiyle uğraşıyordu. Saldırgan ona doğru yaklaştı ve kurşun yağdırdı.
Arabanın içinde çalışırken silah sıktı, ayağına sıktı. Bir iki tane, bir de üstten yara, iki yerden girdi.
Saldırgan olay yerinden koşarak uzaklaştı. Yaralanan 21 yaşındaki tamirci hastaneye kaldırıldı. Saldırıyla ilgili soruşturma başlatıldı. Dün akşam saatlerinde Silivri'de de silahlar peş peşe ateşlendi. Çiğ köftecideki tartışma silahlı saldırıyla sona erdi. İki kişi yaralanırken saldırgan kaçmaya çalıştı ancak karşısına trafik polisleri çıkınca teslim oldu. Yaralılar hastaneye kaldırılırken şüpheli de gözaltına alınarak emniyete götürüldü.